Bugün yine ağrılı bir özleyiş içindeyim. Senin güzelliğini sindirerek açıyor erik dalları. Hasretimi büyüten ne çok şey var doğada. Her güzellikte seni anımsıyorum. Hasretin bir sızı oldu içimde artık. Dönüşü olmayan bu yolda, sensizliğe adım atmanın ızdırabı o kadar büyük ki, sen olup düğümleniyor boğazım. Yorgun gözlerim hasretin izinde. Ufuklara bakıyor son bir ümitle. Kavuşmanın hayaliyle dalıyor uzaklara. Onlar da biliyorlar aslında bu aşkın içinde kavuşmanın olmadığını. Şiirlerinin içine yazdığım şiirler koyarak devasa bir sevgi havuzu birikiyor gönlümde. Bu havuz bazen taşıyor işte. İşte o taşmalarda sarılıyorum kağıda kaleme. Elem dolu halimi gizlemek istiyorum kem gözlerden. Sonra birden senin neşeli halin geliyor aklıma. Ve ben gülümsüyorum mutlulukla. Hüzünlü hallerime aldırma sen. Çoğu kez neşeli hallerin güç veriyor bana. Biliyorum sevgini, hissediyorum kalbinin atışını kalbimde. Güzel duygularınla, güzel halinle bambaşkasın. Bu amansız yolda ilerlerken sanma ki ayrıyız. Sanma ki sensizim. Kalbim seninle her daim. Varlığın denizler üzerinden esip benliğimi ferahlatan bir rüzgar. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Gönlümde hiç bitmeyen aşksın. Hiç bitmeyen aşksın. İyi ki varsın. İyi ki.
Şiir Tuncay Aytaç. Seslendiren Sernil Destina.